Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir şey e, itiraf etmek istiyorum. Uzun süredir video atmıyorum. Bu video atmadığım sürede kanal e, yani kanalı hesabı yani bayağı kastım. Bu yüzden e, umarım beğenirsiniz. Yani umarım kanal kazabilirim. Ee, şimdi sizden bayağı bir eşi fullemeye çalışıyorum. Bu seri olsun istiyorum. Eşimizi şu an elimizden yirmi rütbe yapmalıyız. Yani. Ee, hadi başlayalım isterseniz. Savaş topu oynayacağız çünkü çok kolay arkadaşlar ve eşle oynanması kolay bir harita. Eşi ben bronz bir yaptım yani. Ve kazanırsak zaten on dört rütbe olacağız. Hadi bakalım. Ses alayım ya. Hadi bakalım. Grom sıkıntı var ya. Uf, Grom'dan nefret ediyorum arkadaşlar. Oo. Daha ulti atan Grom'dan daha çok nefret ediyorum. Ben neyse. Alacağız alacağız sakin. Ben böyle işin. Neyse. Hadi yine yine deneyelim. Artık iki günden bir video atmaya çalışacağım. Hadi gittik. Topu alalım şöyle. Alamadık. Ah be. Hadi hadi. Evet abicim.
Dynamike alacağım. Gel ulan. Gel ulan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Mortis az daha beni haklıyordu. on dört rütbeyiz arkadaşlar. Şimdiden iyiyiz arkadaşım. Eşi de on bir seviye yapmak istiyorum. Bu arada ben melodi açtım yeni şey olarak. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz başka hangi karakteri yirmi rütbe yapalım diye. Yani yazın isterseniz. Adamlarda bir dog var, sıkıntı. Bizde de El Atomiko var. Abi, abi hayır ya. Gel ulan Pam. Bu Pam salak ya. Ah be. Bir yeniyoruz, bir yeniyoruz. Hadi bakalım. Oğlum, oğlum sen öl. Ben böyle işin. Ee, düşman El Primo'nun koyduğu ada bakın. Carl var ya, Carl adam. Bilmiyorum ne işe yarar ama bir tek hesaplaşma yapalım dedim.
Bir bir sıkıntı bu arada, bir bir sıkıntı. Oo, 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 oha, öldürüyordu lan. Boşuna demedik, bir, bir sıkıntıdır. Ah be. Üçüncü olduk. Hiçten iyidir arkadaş. Adam oha deneyecek karakterler. Bo'dan korkuyorum. Bo geliyor. Ananı satayım, Bo geliyor. Bo. Bo gelme. Adamsın Bo, gelme. Gelme adamsın. Bo yardım et. Yardım et, geliyorlar. Oğlum dokuzuncu olursam bir eksi yerim. Öyle böyle. Gelme. Colette gelme. Colette. Yardım edin. Koş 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 koş. Oğlum gelme sana. Salak Colette gelme. Sonunda ya. Dört kişi kaldı. On. Az daha sövüyordum. Ben böyle. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç şey olmadı, yenildik yine.
Time to take out the rubbish.
Arkadaşlar diyorum ki <clears throat> bu videoluk yeter bence. Bayağı oynadık yani. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hastalıklardan korunun. Bay bay.